Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yalnız çıktım balığa. Hemen havada bozacak diye bir iki balık yakalayıp geri döndüm. Kırmızı denedim sabahtan. Hemen bir tane kırmızı aldıktan sonra dediğim gibi çiprayı denedim mi. Güzel 3-5 balık aldım. İçinde takoz olanlar da var. Hemen bir tane iki tane göstereyim size. Ondan sonra doğru plajda balıklarımızı temizleyeceğiz deniz suyunda. Ve ondan sonra evimize gidip tuzda balık yapacağız. Sizlerle tuzda balık tarifini paylaşacağım. Şöyle bir iki tane balığımız var. Gayet güzel boylar bunlar. Yaklaşık 1,5-2 kilo civarı balıklar. Yine her zamanki gibi bir kırmızımız var. Bu da şiştiği için böyle çatladı gelirken. Bunları şimdi hep beraber temizleyeceğiz. Balıkları temizleyeceğiz ve tuzda balık yapacağız. Daha sonra da afiyetle yiyeceğiz. Görüşürüz. Evet, şimdi balıkları temizleyeceğimiz sahile geldik. Burada bu eşsiz Bodrum torba manzarasında balıklarımızı hep beraber temizleyeceğiz. Dediğim gibi biz balıklarımızı deniz suyunda temizliyoruz. Lezzetine lezzet katıyor. Sizlere de tavsiyemiz balıkları deniz suyunda temizleyin. Tatlı su değdirmeyin. Kesinlikle ve kesinlikle. Tuzda balık yapacağımız için pullarını almayacağız arkadaşlar. Balıkların pulları kalıyor. Sadece içini temizliyoruz. Normalde bu çupra balığı olmasaydı bunun karnını da yarmayacaktık ama çupranın içinde siyah bir zar olduğu için onu temizlemek için bunun karnını yaracağız. Güzelce temizleyeceğiz. Tuz kaplarken orayı muhafaza edeceğiz tuz kaçmaması için. Evet, hep beraber başlayalım. Hadi bakalım. Bunu da içinden çıkan pisliğini de denize atıyoruz ki balıklar yesin.
Balığımız erkek bir balık. O yüzden içinde sütü var. Herhangi bir iç organı falan değil yani. Sütlü. Evet, balıklarımızı temizledik. Şimdi bu güzel manzarayı bırakıp evimize gideceğiz. Ve oradan da akşam yapmak için tuz bulacağız. Tuz almaya gideceğiz. Balıklarımız da gayet güzel, tertemiz bir şekilde burada yatıyorlar. Kedicikler, görüşürüz. Kendinize iyi bakın kedicikler. Kedicik. Miau. Miau. Bay bay kedicikler.
Özgür Bey, ne alıyorsunuz?
Balık için tuz.
Ne yapacaksınız siz bakalım?
Tuzda balık.
Uhu.
Bu arada arkadaşlar kaya tuzundan olmaz tuzda balık. Bu sanayi tipi denilen gıda sanayi tuzundan güzel olur. Bazı arkadaşlar bu tuzla yapıyor. Bu tuzlardan olmaz. Bundan turşu olur. O kadar.
Herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün evimizden size sesleniyoruz. Çünkü bugün çok kısa, hava bozuk olduğu için çok kısa bir av yaptım. Güzel 2 kiloya yakın bir takoz çipura yakaladım. Yanında birkaç tane daha var arkadaşı. Onu şimdi enfes güzellikte bir tuzda balık tarifiyle beraber sizlere de göstereceğiz nasıl yapıldığını.
3-5 gün havalar bozuk. Maalesef balığa çıkamayacağız. İşte böyle gün içerisinde yarım saat, bir saat, 45 dakika dahi olsa hava güzel olduğunda ben kendimi hemen denize atıyorum. Çünkü artık şehir sıkıyor beni. En güzel huzur bulduğum yer deniz.
Ben kocam kadar şanslı değilim. <laughs> Hafta içleri çalıştığım için sadece pazarım var.
<laughs>
Maalesef pazar günleri yasaklar ve havanın kötü olması beni denizden mahrum bırakıyor.
Maalesef.
<laughs> Ben kocamın videolarıyla yetiniyorum bu dönemde.
Evet, şimdi isterseniz geçelim o enfes güzellikte tuzda balık tarifine.
Geliyor.
Evet, şimdi tuzda balık yapmak için gerekli olan en önemli malzeme bir adet balık. 2 yumurtamız var. Limon parçalarımız var. Suyumuz ve tuzumuz. Arkadaşlar, daha önce ben internette, YouTube'da gördüğüm kadarıyla birkaç arkadaşımız bunu kaya tuzundan yapıyor. Böyle kristal taş gibi olan tuzlardan. Tuzda balık o tuzdan olmaz. Gıda sanayi tuzu dediğimiz, eskilerin deyimiyle pak tuz bundan olur. Bunu balığın büyüklüğüne göre tuzumuzu döküyoruz. Evet. Yaklaşık bir 2-3 kilo tuz kullanıyoruz. Şimdi biraz su koyuyoruz içine. Daha sonra yumurtamızın akını. Hop. Evet. Sarıları burada. Evet, şimdi güzelce bunu arkadaşlar karıştırıyoruz. Tuzumuz böyle krem şanti kıvamını alıncaya kadar Evet arkadaşlar, şimdi yapmış olduğumuz bu tuzdan harcı tepsimize, tepsimizin içine de yağlı kağıt koyuyoruz. Şöyle balığın geleceği yere doğru altını biraz tuzla kaplayacağız ilk önce. Tabii bu yağlı kağıt da yağlı olduğu için oynuyor. <laughs> Balığımız canlı sığmayabilir yani bu tepsiye. Bu fırın tepsisinden büyük bir balık. Evet. Şimdi burada size bir püf noktasını söyleyeyim ben bunun. Balığı koymadan önce bu harcımızın üzerine ben biraz kuru tuz koyuyorum. Şu şekilde balığın geleceği yerlere. Ki balığı tuzdan çıkarması daha kolay olsun. Şöyle koyuyoruz. Evet. Şimdi balığımızı koymaya hazırız. Evet, hop, yakışıklımızı alalım. Balığımızı yatırıyoruz. Yalnız bu balık fırın tepsisine sığmadı. Acaba kuyruklarının ucunu alsak mı biraz? Balığın da yakışıklılığı bozulacak ama maalesef almak zorundayız onu. Yoksa yapamayacağız yani. Kapatamayacağız. <laughs> Evet, maalesef balık sığmadı. Ölçtüm biçtim. Kesmek zorundayım. Çünkü balık fırın tepsisinden büyük geldi. Bunu buradan alacağım ki rahatlıkla üzerini kapatayım, suyu kaçmasın.
Kuyruksuz balık.
Kuyruksuz balık. Ütüsü bozuldu balığın ama yapacak bir şey yok. Evet, şimdi içine limonlarımızı koyuyoruz. Güzelce diziyoruz. Ben bunun içine normalde defne yaprağı, karabiber koyuyorum. Çok da güzel oluyor ama benim eşim yemediği için maalesef biz bunu bugün sadece limon koyarak yapacağız. Normalde biz şey yapmıyoruz. Yani balığı komple karnını kesmiyoruz tuzda balık yaparken ama çipranın içinde şey olduğu için, zar olduğu için onu temizlemek zorundayız. Ben yine balık güzel rahat ayrılsın diye ilk önce bir kuru tuz koyuyorum. Böyle şu şekilde balığı böyle yaparsanız tabak gibi çıkar. Evet.
Sonra üzerine güzelce kapacak şekilde. Evet arkadaşlar, balığımız hazır. Önceden 5-10 dakika ısıttığımız, 10 dakikalar fırınımız ısınıyordu. 180 derecede 45 dakikada bu balık lokum gibi olur. Şimdi atalım. Ondan sonra sonucu beraber görelim. Evet. Hadi bakalım, inşallah güzel olacak. Evet arkadaşlar, balığımız oldu. Şimdi çıkaracağız. Fazla yaklaşma, çok sıcak fırının içi. Evet. Hoppa. Evet. Balığımız pişti. Ne yazıyor orada?
Mr. and Mrs. Çevik.
Evet. Bizim yaptığımız belli olsun. Evet arkadaşlar, şimdi tepsimiz çıktı. Balığımız. Bunun altına kuru tuz koyduğum için bunu kırması da kolay olacak, çıkarması da kolay olacak. İnşallah tabii ki. Diğerlerinde çekiçle falan kırılıyor. Üzerine şov yapmak için alkol döküp yakıyorlar. Biz evimizde olduğumuz için şov yapmaya gerek yok. Şimdi kırıyoruz. Çekicimiz yok. Yani çekicimize daha doğrusu ihtiyaç yok. Çünkü yumuşak bunun altı. Ona göre ayarladım ben bunu yaparken. Evet. Şimdi bunu kaldıracağız. Şöyle bakın. Altında efsane bir şekilde yatıyor. Harika.
Kapağını alalım. Hop.
Kalıp şeklinde çıkmış zaten.
Kalıp şeklinde çıktı. Heykel gibi aynen. Çok güzel bir şekilde çıktı. Balığımızı buradan alalım şimdi. Afiyetle yiyelim. Şimdi bunda yeni gören arkadaşlar filan şey diyebilir. Ya balık hiç pişmemiş gibi duruyor filan diyebilir ama balığın dışı pişmemiş gibi duruyor. İçi helva gibi oluyor. Aynı bir tandır gibi. O yüzden şöyle, o dediğim olay bu işte. Eğer bunun üzerine kuru tuz koymazsanız bu balığın burasını, yani derisini alır. Açarken tabiri caizse balığın bütün şekli şemali bozuluyor. Bütün havası kaçıyor yani. Evet. Balığımız hazır. Şimdi masamıza geçiyoruz. Afiyetle yiyoruz. Şimdi de size dediğim gibi bu balık efsane oldu. Efsane. Bakın buradan böyle. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Bakın.
Wow.
Daha bundan güzeli olamaz. İşte balık budur. Harika. Tarifimi kesinlikle ve kesinlikle deneyin. Balığın böyle şeklinin bozulmasını istemiyorsanız bozulmaması için dediklerimi yapın. Kuru tuzu mutlaka koyun ve doğru tuzla yapın. Çakıl taşı gibi olan o turşu tuzlarıyla, kaya tuzlarıyla yapmayın. Şimdi bu muhteşem balığın servisini de yapalım. Tabii ki kafası her zamanki gibi benim tabağıma gidiyor. Başka yerini yemesem de olur. Evet, balığın en lezzetli yerlerinden bir tanesi de burasıdır. Kanat kısmı. Bunu ben eşime vereyim. Aynı bir kemik iliği lezzetindedir. Evet, kılçıksız yerleri. Löp löp et. Löp löp. Oo. Çok da sıcak.
Şöyle size göstereyim diye yapıyorum arkadaşlar. Bakın demiştim ya tandır gibi olmuş diye. İşte burada kanıtı. Burada kanıtı arkadaşlar. Evet. Şimdi o zaman bize afiyet olsun diyelim. Ve kesinlikle ve kesinlikle tarifimizi deneyin. Nasıl olmuş?
Harika. Ellerine sağlık aşkım.
Muhteşem bence, muhteşem. Değil mi?
Evet.
Evet.
Sen hep yap, tamam mı?
Tamam.
<laughs>
Evet arkadaşlar, biz afiyetle yemeğimizi yedik. Ellerimize sağlık diyoruz. Tarifimizi umarım beğenmişsinizdir. Yeni tariflerle, yeni balık avlarıyla, yeni maceralarda buluşmak üzere diyelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlerden gelen ne kadar böyle güzel yorumlar olursa bizler de o kadar mutlu oluyoruz. Ve daha keyifli videolar çekmeye çalışıyoruz. Umarım bizleri takip edersiniz. Videolarımızı beğenirsiniz. Hepinize çok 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 güzel günler diliyorum. Abone olmayı unutmayın lütfen.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.